Merhabalar, kolay gelsin. Bu eserin sahibi sizsiniz. İsim?
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Abdullah Özdemir, kaligrafi sanatçısıyım. Yaklaşık olarak 12 yıllık bir yazı geçmişim var. 7 yılı eğitimle geçti. Eğitim ve çıraklıkla geçti. Son 5 yıldır profesyonel olarak eğitim veriyorum ve bu sergiye karşınızda gördüğünüz klasik kaligrafi adı altında değerlendirebileceğimiz bir eserle katıldık. Başlıkta Roman kapital harfleri kullandık. Roman kapital harflerin kaligrafi için şöyle bir önemi var. Hem Latin kaligrafisinin başlangıcı hem de kendisinden sonra sayabileceğimiz bütün yazı karakterlerinin baş harflerinin anatomik olarak temellerini taşıyor. Bu anlamda çok önemli bir yazı karakteri bizim için. Devamındaki kısım tamamen klasik bir italik yazı. Flourishler, yani flourish süsleme dediğimiz kısımlar tamamen sanatçıların kendi hoşlarına giden çizgileri kullanarak oluşturdukları kavramlar olarak değerlendirebiliriz. Etrafındaki barok tarzı işlemeler eşim Leyla Özdemir tarafından yapıldı. Hem tezhip hem kaligrafi bir arada kullanarak ortaya sunmaya çalıştığımız bir eserimiz. Aynı zamanda bir aile eseri.
Çok güzel olmuş. Elinize kolunuza sağlık.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkürler.